Arkadaşlar besinlerin monomerini elde ettik. Artık geriye emilimi kaldı. Sindirim sonucu oluşan monomerlerle diğer besin maddelerinin ince bağırsaktan ozmoz, difüzyon ya da aktif taşıma ile dolaşım sistemine geçmesine emilim denir. Bu arada bazı kaynaklar e, endositozla da olduğunu söylüyor. Mesela pinositoz örneğini görürsünüz. Bu şekilde de besinlerin emilimi ince bağırsakta gerçekleşebiliyor. Emilim ağız, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak bölümlerinde gerçekleşir diyoruz. Ağızda bazı ilaçlar, zehirler, nikotin ve iyonlar. Midede bazı iyonlar yine alkol, bazı zehirler ve su. Bu arada ağızda bazı ilaçlar emilebiliyor. Mesela dil altı haplarını düşünün. Bazı iyonlar, alkol, bazı zehirler ve su dedik. Kalın bağırsaktan zaten burada B ve K vitaminleri sentezleniyordu. Dolayısıyla emilimi de gerçekleşecek. Su ve madensel tuzlar. İnce bağırsaktan da arkadaşlar sindirim sonucu oluşan besinler ve su, hatta suyun çoğunluğu ince bağırsaktan emilir diye söylüyoruz. E, bu arada alkol arkadaşlar hem ağızdan da hem de bağırsaklardan da emilebilir. Ayrıca şöyle yapalım. Alkol emilebiliyor. Sonra arkadaşlar ince bağırsakta demiş villus ve mikrovilluslar ile emilim gerçekleşirdi. Her villusun yapısında hem kan kılcalları bulunuyor hem de lenf kılcalları bulunuyor. Dolaşım sistemimizde iki tane sistem vardı. Bir e, kan dolaşımına ait sistem, bir de lenf dolaşımına ait sistem. E, dolayısıyla bunları dolaşım sisteminde daha iyi göreceğiz. Emilen besinler bu damarlardan geçerek vücut dolaşımına katılır diyor. Bu besinler neler arkadaşlar? Şimdi ikiye ayrılacak. Lenf kılcalları ile alınanlar, bir de kan kılcalları ile alınanlar var. Şimdi lenf kılcalları ile alınanlar, dikkat ederseniz yağ asitleri, gliserol, A, D, E, K vitaminleri, yani yağ ile ilgili şeyler lenf kılcalları ile alınıyor. Ama kan kılcallarına bakalım. Glikoz, galaktoz, fruktoz gibi karbonhidratların monomerleri, amino asitler gibi proteinlerin monomerleri, B ve C vitaminleri, suda çözünen vitaminler, mineraller ve su. Şimdi bununla başlayalım. Lenf kılcalları ile arkadaşlar villuslardan oluşur, e, villus epitelinden emilecek. Sonra nereye gelecek? Lenf kılcallarına gelecek. Lenf kılcallarından sonra peke sarnıcı, sonra göğüs kanalı, Kanalı, sonra sol köprücük altı, altı toplar damarı, sonra üst ana toplar damar. Damarla. Peki nereye gelecek derseniz kalbin sağ kulakçığına gelecek. Sonra arkadaşlar kan kılcalları ile alınanlar villus epiteli ile yine alınıyor ama bu sefer yol kan kılcallarından geçiyor. Sonra kan kılcalları ile alındıktan sonra kapı toplar damarına gelmek zorunda. Hatırlıyor musunuz glikoz gibi e, ya da amino asit gibi aldığımız şeyler ilk önce kapı toplar damarı ile karaciğerden geçmek zorunda diye söylüyorduk. Hatta aldığımız glikozlar e, karaciğerde glikojen olarak depolanıyordu. Sonra kapı toplar damarından sonra e, nereye geldi? Karaciğere. Oradan da karaciğer üstü toplar damarı ile neye gelecek? Alt ana toplar damara gelecek. İkisi de kalbin sağ kulakçığında birleşecek. Lenf kılcalları da arkadaşlar bu içeriği kan dolaşımına kattı. Yani ikisinin ilk karıştığı yer arkadaşlar kalbin sağ kulakçığı. Yani şöyle diyelim ki lenf ve kan kılcallarındaki maddelerin ilk karşılaştığı yer. Bu e, önemlidir. Dikkat. Bir de arkadaşlar şimdi lenf kılcalları ile alınırken şilomikron diye e, bir şey duyacağız. Şimdi biz yağ asitleri ve gliserole kadar parçaladık ama bu şekilde alınmıyor arkadaşlar. Şurada villus epitelinde şilomikronlar oluşuyor. Bunun ne olduğunu bir sonraki sayfada açıklayacağım. Sonra şilomikronlar bu yolu geçtikten sonra ilk kana karıştığı yer, şilomikronların ilk kana karıştığı yer. Dikkat! Şilomikronlar ilk kana karıştığı yer sol köprücük altı toplar damarı ama lenfle kan kılcallarının içeriğinin ilk karşılaştığı yer diyeceğim.